Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Super Dark Deception oynayacağız. Biliyorsunuz ki FNAF serimi hatırlıyorsunuz değil mi? Çok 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 önceden öyle bir korku oyunu çekmiştim. Bir tane daha korku oyunumuz var. O da Super Dark Deception. Bu oyun Steam'de var. Ücretsiz mi bilmiyorum ama ücretsiz değil yani. Yani o 3 boyutluydu. Bu 2 boyutlu arkadaşlar. Bu Atari gibi bir şey. Bugün sizlerle beraber Dark Deception oynayacağız. Bu bizim karakterimiz. Bu da oyunda bize yardım edecek olan kadın. Ama bu oyun demo yani. Demosu ücretsiz. Ben direkt new game dedim. It's the no may in darkness. Neyse. Evet, burada ablamız çıkıyor arkadaşlar. Bu bizi karşılıyor.
Oh, another one. How nice to have some.
Oo, yeni birisi.
Come over here. Let's have a look at you.
Gel sana bir yakından bakayım diyor.
You disappoint, sir.
Buraları geçiyorum arkadaşlar.
You can't fear, but if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
Blur Room.
The pieces to a fight fail.
Evet, ilk bölümümüzü açtı. Bu arada yaşı çok çok küçük olanlar izlemesin bu videoyu, korkabilirler. Evet, ablamız bu. Ha, şu heykele tıkladım yanlışlıkla. Bir de burada bir tane gözümüz var abi ama kapalı. Şimdi evet arkadaşlar, hazır mısınız? İlk bölümümüze giriyoruz. Maymun. Evet, maymunlu bölüme girdik. Hadi bakalım. Şey Barnes.
What a charming little hotel. Bring back any memories.
Evet. Şimdi burası bir otel. Ha, bazı şeylerle etkileşime geçebiliyoruz. Sağ alt köşede el işareti var. Ona tıklarsanız etkileşime geçebiliyorsunuz ünlemli şeylerle. Alo. Alo. Birileri çıkabilir.
Çıktı. Maymun çıktı. <laughs> Aa, yardımcı maymun. Sen bana odamın yerini mi göstereceksin diyecektim ki devrildi. Neyse. Bu devrilir mi? Yok, devrilmiyor. Aa, bakın. Kristaller. Kristal bir tane resmi var burada. Burada maymun fotoğrafları var. Çeşitli çeşitli asansörler. O ne? Bir dakika. İlerideki asansörde bir şey var. Fark ettiniz mi siz de? Yok abi ya, ben oraya gitmem abi. Abi gidersem ne saldıracak ya. Gitsin bu kartonu yesin. Aman neyse ne. Selamünaleyküm. Sen de mi maymunsun? Ama ellerin niye öyle bıçak şeklinde? Neyse ama sen benim odum. Evet, şakasını yaptı. Bu arada benim elimde siyah. Benim karakterimin elinde siyahsı bir şey var. O ne ki? Galiba oyunda tablet vardı arkadaşlar. Tablette böyle harita falan vardı. Onun şeyi. Neyse az sonra göstereceğim.
Going up?
Hayır hayır. Umarım aşağı gidiyordur. Çünkü o da yukarı çıktı. Aha. Evet, oyundaki kristallerimiz.
See those floating bits of crystal? Those are soul shards.
Tamam, kristalleri toplayacağım.
Fragments of human spirit scattered throughout the... Each crystal, gather them all. One more here. It was enough instruction.
Tamam. Kristallerin hepsini toplayıp buraya geleceğim.
Break those boards and let's get this party started.
Şimdi arkadaşlar üstünde tablet işareti çıktı. Tablete tıklıyorum. Hemen şu sol köşede haritayı görüyorsunuz. Yukarıda 289'da kaç tane elmas olduğunu gösteriyor abi. Şu kırmızı noktada biziz. Bakın bir tanesini topla. Şunları alayım abim. Başladık abi. Bu oyunda ayak sesleri çok önemli arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın maymun. Aa, gelme, şaka yaptım. İki tane oldu. Oğlum adamsanız tek tek gelin lan. Lan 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 lan. Onun bunlar bir anda 3 oldu ve köşeye sıkıştırdılar beni. Evet, oyun bu arada size 3 tane hak sunuyor arkadaşlar. O haklarınız biterse ölüyorsunuz abi. Essela alıyorsunuz. Tableti aç lan. Tableti. Heh. Lan oradan da gelmezsin ama. Haha fake. Lan 3 kişi oldular. Aa!
Kardeşlerim bakın konuşabiliriz. Baba pusuya düşürmeye çalışıyorlar beni. Pusuya düşürdüler ya. Bak önümüzü kesmeye çalışıyorlar, gördünüz mü? Oyun bir de demo, ücretsiz. Bana ne lan, ben direkt alttan yardırıyorum lan. Abi güzel, bunların yerlerini görebilirim arkadaşlar. Şu anda haritada başka kırmızı noktalar çıktı. Onlar da maymunlar arkadaşlar işte. Koridordan geliyor. Koşuyor. Lan oğlum kaçırdım onu ya. Önden kesmeye çalışacaklar. Koşma. Koşma lan. Gelme peşimden. Şu anda tam ardımda.
You gathered half the vision.
Bir dakika, bu kapılarla da etkileşime geçiyor.
I
Açılmıyor. Kapı açılmıyor. Kapı kilitli. Bu ne, açılıyor mu? Açılmıyor. Bu da açılmıyor. Gelme. Lan. Her yerden geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Bakalım tek seferde yapabilecek miyim? Bütün kristalleri toplayıp buraya gelmem lazım. Her yerden sıkıştırıyorlar. Kaç. Kardeşlerim bakın konuşabiliriz. Adam gibi konuşalım.
You might just survive this after all. Keep going. You're near.
La oğlum gelmeyin artık lan. Bunlar bizim kokumuzu mu alıyor? Terlemiş olabilirim. Çok koştum. Çünkü. Açılmıyor. Haritadan görüyorum onları. Daha var gelmelerine. Onlar gelene kadar ben de şurayı bir toparlayayım. Geldiler. Bu kapı açılmıyor. Sen. Bu da açılmıyor. Diğer maymun da başka yerlerde dolaşıyor yalnız. Fark ettiniz mi? 62 tane kaldı lan. Tek mi atacağım yoksa?
Tamamdır, haritadan artık okta nereden kristallerin nerede kaldığını göstermeye başladı bile. Çünkü azıcık kristal kaldı. Bak şurada bir yerde. Buradan bir yerden geliyorlar ama. Koridorda gördüm. Peşimden koşturuyorlar hala. Bak bir tanesi de önüme kesme. Kardeşim bir saniye. Şu kapı açılıyor mu ona baktım. Sadece. Kapı açılıyor mu ona baktım. Gerizekalı maymun. Küfür et. Kötü kelime kullandığım için de özür dilerim. Normal. Aa, 4 canım oldu. Pardon 2. 200 tane kristal topladığım için bana ekstradan bir tane can verdi. Bir daha ölürsem. Gelme. O! Lan senin mantığına ya. Ya önümü kesiyor ya. Bu nasıl bir zeki maymun ya? Maymunlar zeki değildir ki. Aslında zekiler. Kalmış son 4 tane. Bak nerelerden koşuyorlar bak. Kapılar daha kapalı da. Bu ne? Aa, bunu al. Bununla sersemlettim arkadaşlar şu anda. Oldukları yerde kaldılar. Böyle sersemlediler azıcık. Azıcık siz şöyle bir durun. Bir tane kalmış. Na koşturmaya başladılar. Seslerini duydum. Ya da direkt onlar ayılma sesi miydi? Neyse. Aldım.
You've gained an orb of the
Bu ne? Şefçi yeri.
The ring pieces now expose, and the monsters will go into
Şefçi maymunlar geliyor. Bu ne? Kapıda bir tane maymun gözüktü.
Get to the ring piece before Mr.
Bir dakika, haritadan geliyorlar.
Monkey finds you.
Haritadan geliyorlar. Oo! Gelme. Heh, tamam, taşı al al al. Al kaç. Al kaç. Çabuk bin.
Shoot, he knows you're
La geliyorlar. Haha, kapıya çarptılar.
Get to the portal. Hurry!
Çabuk çabuk. Aşağı in. Kızdılar şu anda. Bayağı kızdılar. Sinirlendi maymunlar. Maymunları sinirlendirdik. Allah! Biraderim yavaş lan. Oğlum vallahi billahi sülalecek geliyorlar. Gelmeyin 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 gelmeyin. Hadi selam. Hadi bay bay. Kaçtım. You escape. Final rankım B almışım.
Oo. Aa, iki tane gizli bir tane eşyalar varmış. Aa, ben bunu seri halinde yaparım oğlum. Vallahi ben bunu seri halinde yaparım. Bu iki tane gizli şeyi almam gerekiyor galiba. Vallahi ben hepsini bulup almaya çalışırım he. Neyse. Next diyelim. Bu ne? He, level 2 oldum.
Good. You made it. And I see you met my friend sooner than I was expecting.
Evet. Evet, sen hala benim arkadaşım değilsin. Na, gözümüz açıldı.
Fear. Do not give her. This is your own. Pay no the ring piece. Place it at the altar. Now. It's been so long. The ring is
Normalde bu kristalleri aldığımızda özellikler geliyor arkadaşlar. Ama bu oyun demoda olduğu için özellikler yok. Diğer bölümler de yok. Maalesef. Yani bu oyunun gerçeğini Steam'de indirmeniz lazım. Gerçeği kaç fiyat bilmiyorum ama neyse. Sırada okul bölümü var. Yani kız. Ama bir dakika. Gözümüz cidden de açıldı mı? Biliyorum biliyorum. Aa, açılmış. Güzel. I see you dedi. Evet, bu oyunu bug'da bıraktım arkadaşlar. Şu anda. Şu anda bir bug oldu. Şu anda buralarda falan dolaşabiliyorum. Ben geri çıkmak istiyorum. Ben buradan geri çıkmak istiyorum.
Kırmızı yerli.
Bir dakika, şöyle bir koşturayım bakayım. Nereye kadar gidebilirim ki? Heh, heh, lan.
Yürekten
<laughs> Arkadaşlar bir dakika. Restart.
Kırmızı yerli.
Ne? Bir dakika. Yes. Heh, tamam, düzeldi düzeldi.
Kırmızı yerli.
<laughs> Oğlum bir anda oyunu bug'a soktum lan.
Ama kırmızı yerli.
Evet, sıradaki bu bölümde de okul var arkadaşlar. Okulda bir tane kız var.
Kırmızı.
Ama oyun demoda olduğu için bu bölümü oynayamıyoruz. Hatta göstereyim.
Otomobilimizi yerli.
End of demo.
Otomobilimizi
Demosu bu kadardı arkadaşlar. To be continue dedi.
yerli.
Arkadan bir şeylerin gülme sesi geliyor. Neyse, oyun bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Severseniz de bol bol like atın. Görüşürüz.